Moruk benim babam kırk yıllık esnaf, altı yaşından beri bit pazarında yetişmiş. Sözün özü çok kurnaz bir adam. Olayı istediğim kadar inandırıcı, en mükemmel yalanla anlatayım. Her seferinde hasiktir oradan pezevenk cevabı alıyorum. O yüzden doğruları dürüst dürüst söylüyorum. Baba ben pavyona gideceğim gibi.
Ya ortaokulda falanım. Yaşıtlarım toplu taşıma aracına binip daha merkeze gidemiyorlar. O derece küçüğüz yani. Ben okulda gezi var ayağına trene atlayıp İstanbul'a gidiyordum maça. Trene de para vermiyordum. Ona da kaçak biniyordum. Valla iyi benim ağzıma sıçmamışlar ha. Götümü kestiler, kimsenin haberi olmayacak.
Ben şimdi gelip de burada gayrimeşru çocuğum olduğunu söylesem, akrabalardan biri izlese, bizim evdekilere söylese, beni ne yaparlar biliyor musun? Söyler miyim lan hiç? Salak mıyım ben amına koyayım?
Abi ben ailemden neyi gizli yaptıysam yakalandım. Hani yaptığım an olmasa bir ayda geçse, bir yılda geçse annemler onu öğrendi. O yüzden ben de artık gizli bir şey yapmamaya karar verdim. Bakalım şimdi öyle deniyoruz.
Şimdi ben ailemden bir şey saklamam. Fakat bazı şeyleri ister istemez saklıyorsun. Yani şöyle bir şey, çocuğum olduğunda da benden bazı şeyleri saklamasını istiyorum. Yani böyle her şeyini anlatmasın açık açık. Ama tabii ben bilirim de bana açık açık anlatmasın.
Sabah ezanında onlar uyurken dışarı çıkıp sabah kalktıklarında anne ben yürüyüşe çıktım demeler mi olsun? Anne ben dershaneye gidiyorum deyip günübirlik şehir değiştirmeler mi olsun? Ne ararsanız var ben. Hala hiçbirini bilmiyorlar. Yine de saklamayın.
Oho, o kadar çok ki arkadaşımda kalacağım deyip Antalya'ya gitmişliğim var. De var mı? He kızım. Senin de var mı? Söyle bakayım onlara, var mı senin? Senin?
Şu an savaşın tam ortasında Nusaybin'deyiz. Ve ben bunu ailemden gizli yapıyorum.
Şimdi genel olarak benim annem birçok şeye izin veren bir insandır. Ama tabii ki de <laughs> bunlardan birçoğuna da izin vermeyen bir insan. Kesinlikle ve kesinlikle kulübe gidip anne evdeyim arkadaşımla oturuyoruz uyuyacağım birazdan.
Ya ben aileden gizli bir şey yapılmaması taraftarıyım. Ama onların bir cenneti var ve yıkmamamız gerekiyor. O yüzden bazı şeyleri söyleyemiyorsun. Söylemek istiyorsun da olmuyor. Her şeyi paylaşma taraftarıyım ben. Aslında anlayışlı bir ailem var. Seviyorum ailemi.
Ya şöyle bir düşündüm de gerçekten benim tek gizli yaptığım şey annemin sigara içmemi öğrenmedikten önceki gizli gizli sigara içmeleri. Onun dışında hiç gizli bir şeyim olmadı. Ya çünkü sürekli annem bilsin, başka bir yerden duyduğun şaşırmak yerine beni savunmaya geçebilsin. Bu yüzden.
Ya oğlum benim babamın scorp'u var ya, nasıl öyle? Şaka şaka. İşte ara sıra araba kaçırıyor. İçme falan gidiyoruz. Saçma sapan şeyler. <laughs> Bir kere de otogarda yakalanmıştım kaçarken. <laughs> Ama izin verdi sonrası. Diyor ki ver baştan izin. Ya o zaman zevki olmuyor ki. Baba.
Şunu nasıl hala görmedi şaşıyorum.
Ya şimdi ben burada neler yaptığımı söylerdim ama benim postlarımı ailem, ablam, herkes komple akrabalar falan izliyor. Buradan onlara selamlar.
İyiyim amca be. Büyüdük. Ha, bak kocaman adam olduk. Neyse. Allah'tan yorum atamıyorlar. Ben ailemden gizli hiçbir şey yapmadım. Hiçbir
<laughs> Yani burada şimdi yaptıklarımı açığa vurmak doğru değil bence. Zaten gizli yaptığım bir şey yoktur benim. Tabii bazı konularda gizli yaparım. Çünkü bazen mecbur bırakılıyorum. İzin vermeyeceğini bildiğim için gizli yapmak zorunda kalıyorum. Ama şu an hiçbir zararı olmadı bana çok şükür. Mantıken doğru olanı yap.
Ya ben aslında küçüklüğümden beri ailemden gizli bir sürü şey yaptım. Üçüncü sınıftayken işte arkadaşımın doğum gününe gizlice gitmiştim. Sonra bu yaz Fenerbahçe Galatasaray'ın basketbol maçına da <laughs> gizli gittim. <laughs> Ne yaparsın gençlik, kanımız kaynıyor.
Bugün yaşadım. Tam dedik okuldan kaçalım hadi. Dedim durun ben bir annemi arayayım. Herkesin tepkisi şu oldu. Lan gerizekalı onun action'ı kaçıyor. Sokarım action'ı, evdeki action'ı siz bir gör. Bu nasıl soda ya?
Ya ben bu hikayeyi herhalde bir on kere anlattım, bir daha anlatacağım. Ben bir kere annemden gizli küçükken tokat atmaya gitmiştim. Pazara hem de. Saat biraz geç olmuş, fark etmemişim. Eve bir geldim. Ay annem benim sırtıma bir vurdu. Ciğerlerim ağzımdan çıktığından beri gizli iş yapmıyorum.